Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda size zarf ya da bir diğer adıyla belirteç nedir? Bunu anlatacağız. Arkadaşlar, fiillerin veya fiilimsilerin anlamlarını durum, zaman, miktar, yer, yön ve soru bakımlarından belirten bu kelimelere biz zarf ya da belirteç diyoruz. Zarfların ya da belirteçlerin asıl görevleri eylemleri yani fiilleri yer, yön, durum, miktar, soru yönlerinden nitelemektir değerli arkadaşlar. Birkaç örnek verecek olursak şunu söyleyebiliriz. İki gün önce seni aramıştı. Burada iki gün, iki gün önce ifadesi zaman anlamı taşıyor, zaman zarfı. Geri dönmeliyiz. Geri kelimesi burada yön anlamı, yer yön anlamı taşıdığı için ve fiilin anlamını etkilediği için yer yön zarfı. Onlardan kolay kurtuldu. Buradaki kolay kelimesi de fiilin anlamını yine e, durum bakımından etkilediği için durum zarfı. Derslerine az çalışıyorsun ifadesinde az kelimesi fiilin anlamını azlık çokluk bakımından belirttiği için azlık çokluk zarfı. Bu acıya yürek nasıl dayansın ifadesinde nasıl sözcüğü de fiilin anlamını soru bakımından belirttiği için soru zarfı olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar burada gördük zaman, yer, yön, durum, azlık, çokluk ve soru. Dolayısıyla zarflar beş başlık altında inceleniyor arkadaşlar. Peki zarf çeşitleri neler? Az önce zaten söylemiştik. Bir kez daha tek tek detaylı bir şekilde inceleyelim. Birincisi durum yani hal zarfları. Fiilleri veya fiilimsileri nitelik, sebep, kesinlik, olasılık, yineleme, yaklaşıklık gibi anlamlarla belirten zarflardır bunlar. Fiile ya da fiilimsiye sorulan nasıl, ne şekilde sorularının cevabı olarak karşımıza çıkar. Aynı zamanda eylemin nasıl yapıldığını ve ne durumda olduğunu belirtmektedir. Mesela aynaya bakıp katıla katıla güldü. Ne demiştik? Fiile nasıl, ne şekilde sorularını sorarız. Soralım bakalım nasıl güldü? Katıla katıla. Dolayısıyla katıla katıla ikilemesi burada bir durum zarfıdır. Çocuk bize böyle anlattı. Peki nasıl anlattı? Böyle. Dolayısıyla buradaki böyle kelimesi de yine durum zarfı. Aptalca konuşma, kızarım. Nasıl konuşma? Aptalca konuşma. Yine fiilimsinin anlamını etkilediği için durum zarfı. Koşarak yanımızdan uzaklaştı. Peki nasıl uzaklaştı? Koşarak. Yine fiilin anlamını etkileyen bir zarftan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu saydığımız ifadelerin, e, bu cümledeki ifadelerin katıla katıla, böyle, aptalca, koşarak gibi kelimeler birer durum zarfıdır.
Gelelim ikinci zarf çeşidimize, zaman zarflarına. Arkadaşlar, zaman zarfları eylemin yani fiilin zamanını belirtir. Fiile sorulan ne zaman, ne zamandan beri, ne zamana kadar gibi soruların cevabıdır bunlar. Eylemin zamanını veya fiilin zamanını sınırlandırırlar. Akşam bize geldiler. İşim henüz bitmedi. Bu sorusunu son, bu sorunu sonra konuşuruz. Eskiden buralara gelirdik. Ödevlerimi daha yapmadım cümlelerinde akşam, henüz, sonra, eskiden, daha gibi kelimeler ne zaman, ne zamandan beri, ne zamana kadar gibi sorulara cevap verir. Mesela ne zaman bize geldiler? Akşam. Ee, işte ne zaman konuşuruz? Sonra. Ne zaman buralara gelirdik? Eskiden gibi cevapları ne yapıyoruz? Alabiliyoruz. Zaman zarfları ile ilgili bir uyarımız söz konusu arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşalım. Şimdi bazı zaman anlamı ifade eden sözcükler belirtme hal eki alırsa, yani ismin i hali <clears throat> veya ı halini alırsa ne yapabilir? İsimleşebilir. Dolayısıyla zarf görevini bırakabilir. Bu bakımdan e, cümleye dikkat etmek gerekir. Yani bir cümlede zarf, e, zaman zarfı ya da zaman anlamı taşıyan bir ifade var diye hemen zaman zarfı olduğunu söylemek yanlış bir ifade olur. Değerlendirmek gerekir. Örnek, ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim. Arkadaşlar buradaki sabahı ifadesi bir isimdir artık. Ama ikinci kelime, ikinci kelime, ikinci sabah kelimesi zarf. Ama birinci kelime e, belirtme hal ekini aldığı için artık isimleşmiş. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekir. Zaman zarfları ile ilgili bir başka şey daha söyleyebiliriz. İlla ki e, zaman ifade eden kelimenin illa e, belirtme hal eki almasına gerek yoktur. Bazen de e, isim olarak kullanılabilir. Örneğin akşam beni en çok etkileyen zamandır dediğimiz zaman akşam kelimesi yine burada bir isim olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla bu uyarıya dikkat etmek gerekir değerli arkadaşlar. Gelelim üçüncüsü azlık, çokluk veya miktar zarflarına. Burada birazcık e, tanımımızı genişletiyoruz. Nasıl genişletiyoruz? İşin içerisine sıfatları ve zarfları da dahil ediyoruz. Yani eylemlerin, sıfatların veya görevce kendisine benzeyen sözcüklerin, yani zarfların miktarını, derecesini, ölçüsünü belirten, belirten kelimelerdir bunlar. Tabii bunlara fiilimsileri de eklemek gerekir.
Bu tür kelimelerin miktarlarını kısar, sınırlandırır ya da artırır. Eyleme ya da fiile, sıfata veya zarfa sorulan ne kadar sorusunun cevabıdır bunlar arkadaşlar. Bu sınava daha çok çalışmalısınız. Ne kadar çalışmalısınız? Çok. Koşmayı çok seviyorum. Ne kadar seviyorum? Çok. Biraz daha sabret. Ne kadar? Biraz daha. iki metre kadar atladı. Ne kadar atladı? iki metre kadar gibi ifadelerde çok, daha ve kadar kelimelerini zaten koyu harfler, koyu kelimelerle, koyu ifadelerle yazmışız. Bunlara dikkat ederseniz ne kadar sorusunun cevabı oldukları için ve fiil, fiilimsi, e, zarf ya da sıfatın anlamlarını e, miktar bakımından değerlendirdikleri için birer miktar zarfıdır arkadaşlar. Yine miktar zarfları sıfatların önüne gelerek sıfatın azlık çokluğunu yani derecesini bize bildirir. Mesela tüy kadar hafif çocuk, çok güzel insan, pek güzel insan, işte daha çok, pek çok güzel insan, en sevimli hayvan gibi eşitlik, aşırılık, aşırı, en üstünlük gibi dereceleri bize e, azlık çokluk zarfları bildirir. Arkadaşlar aynı zamanda <clears throat> yine bazı azlık çokluk zarflarını sayı zarf sıfatları ile karıştırmamak gerekir. Mesela çok insan bu işin peşinde dediğimiz zaman çok kelimesi burada fiilin ya da fiilimsinin anlamını değil, sıfatın anlamını etkilemiştir. Aynı zamanda burada sıfat olarak kullanıldığını söylemek mümkün. Daha sözcüğü bir fiilin önünde olduğu zaman zarf, zaman zarfı kendi gibi zarf olan bir sözcüğün önünde olduğunda ölçüm miktar zarfı olur. Yani arkadaşlar daha kelimesi, daha sözcüğü bir fiilin önünde bulunduğunda zarfı ve kendi gibi zarf olan sözcüğün önünde bulunduğunda ölçü miktar zarfı olur. Mesela iyi insan, daha iyi insan dediğimiz zaman bu bir miktar zarfı. Daha evlenmemiş dediğimiz zaman da henüz anlamı taşıdığı için bir zaman anlamı taşır. Bu da zaman zarfı olur değerli arkadaşlar. Gelelim yer yön zarflarına. Eylemin yerini, yönünü belirten kelimelerdir bunlar. Yukarı, aşağı, ileri, geri, içeri, dışarı, öte, beri gibi sözcükler oldukça sık kullanılan yer yön zarflarıdır.
Fiile ya da fiilimsiye sorulan ne yöne, nereye sorularının cevabıdır bunlar. Mesela bir anda ileri atıldı. Ne yöne? İleri. Öte git. Ne yöne? Öte. İçeri buyurun. Nereye? İçeri. Geri çekilin. Ne yöne? Geri kelimeleri burada birer yer yön zarfı durumundadır arkadaşlar. Burada bir uyarımız söz konusu. Yer yön bildiren zarflar ismin hal eklerini veya herhangi bir çekim ekini alamaz. Bu eklerden birini aldığı takdirde ya başka bir zarf çeşidine dönüşür ya da isimleşir değerli arkadaşlar. Şurada örneklerimiz üzerinden bir bakacak olursak, bu konuyu ileride konuşuruz. Hal eki e, almış arkadaşlar. İleri kelimesi hal eki almış. E, bulunma hal ekini almış. Dolayısıyla kelimemizin türü e, yer yön zarflığından çıkmış, zaman zarfına dönüşmüş. Veya dışarıda bir gürültü hasıl oldu. Burada ise yine dışarı kelimesi bulunma hal ekini almış, ancak e, dışarı kelimesinin yerini tuttuğu için, yani dışarıyı ifade ettiği için daha doğrusu bir isim haline dönüşmüştür. Dolayısıyla yer yön zarflarının hal ekleri veya herhangi bir çekim eki alıp almamasına dikkat etmek gerekir. Bir diğer uyarımız da şöyle olabilir. Bazı yer yön zarflarını işaret sıfatıyla karıştırmamak gerekir. Eğer yer yön ifade eden sözcükten sonra bir isim geliyorsa bu kelime artık sıfata dönüşür. Mesela aşağı mahalle ile yarın maçımız var. Buradaki aşağı kelimesi mahalle kelimesinin, yani mahalle isminin anlamını etkilediği için bir sıfattır arkadaşlar. Ama deseydik ki aşağı bak, aşağı kelimesinden sonra bir fiil geldiği için e, ne olacaktı? Fiilin anlamını etkileyeceği için aşağı kelimesi zarf olacaktı. Ama aşağı mahalle ile yarın maçımız var ifadesinde aşağı kelimesi bir sıfattır arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekir. Son zarf çeşidimiz soru zarflarıdır arkadaşlar. Eylemleri, yani fiilleri, fiilimsileri soru yoluyla belirten ve gördüğümüz diğer zarfları buldurmaya yönelik sorulardır bunlar. Burada soru doğrudan doğruya eyleme, yani fiile sorulur. Buraya nasıl gelebildin? Niçin büyüklerini dinlemiyorsun? Babanlar ne zaman geri dönecek ifadelerinde, cümlelerinde nasıl, niçin, ne zaman ifadeleri birer soru zarfıdır.
Burada ne sözcüğümüz var. Ne sözcüğümüzü de şöyle söyleyebiliriz. Ne kelimesi, ne sözcüğü soru zamiri, soru zarfı veya soru sıfatı olarak kullanılabilir. Burada neye dikkat etmek gerekir? Şu aşağıdaki ifadelere dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar, eğer ne sözcüğü bir ismin yerini tutmuşsa, bir ismin karşılığıysa veya ne sözcüğünü kaldırıp yerine bir isim getirebiliyorsak soru zamiri. Eğer ne sözcüğü niçin kelimesinin yerine kullanılmışsa soru zarfı. Eğer ne sözcüğü hangi kelimesinin yerine kullanılmışsa soru sıfatı olur. Yani o karanlık evin içinde ne gördün? Cümlemizi şöyle düzeltelim veya e, ne sözcüğünü kaldırıp şöyle yapalım. O karanlık evin içinde kitap gördüm. Ne sözcüğünün yerine kitap kelimesi gelebildiği için bir soru zamiridir. Hiçbir şey olmamış gibi ne gülüyorsun? Ne sözcüğü niçin kelimesinin yerine kullanılmış? Bakın şöyle yapalım. Hiçbir şey olmamış gibi niçin gülüyorsun? Dolayısıyla buradaki ikinci cümledeki ne gülüyorsun ifadesindeki ne sözcüğü soru zarfı. Üçüncü cümlemizde seninle ne konuda konuşacakmış? Buradaki ne sözcüğünü de kaldırıp hangi sözcüğünü koyarsak seninle hangi konuda konuşacakmış? Bir sıfat, soru sıfatı olur arkadaşlar. Bununla, bu uyarılara dikkat etmek gerekir. Şimdi gelelim zarflarla ilgili diğer uyarılarımıza, diğer e, özelliklerimize. Bunları da şöyle kısaca anlatabiliriz. Arkadaşlar, Türkçe'de kesinlik anlamı taşıyan şüphesiz, elbette, mutlaka, asla, kuşkusuz gibi sözcükler bu anlamlarla fiili pekiştirdiğinde kesinlik zarfını oluşturur. Mesela doğacaktır elbet sana vaat ettiği günler hakkın, bana bir daha asla böyle bakma veya şüphesiz bütün konuşulanları anlıyor ifadelerinde elbet, asla, şüphesiz gibi sözcükler birer kesinlik zarfıdır. Bir diğer uyarımız fiillere ve fiilimsilere tekrar anlamı veren, onların yinelendiğini yani tekrar ettiğini gösteren tekrar, bir daha, gene, sık sık, çoğu kez, arada bir, bazen, yine gibi sözcükler cümlede yineleme zarfı olarak görev yapar. Bu konuyu tekrar anlatmalıyız. Kar yine her yeri beyaza bürüdü. Çocuk ikide bir olmadık işleri, olmadık şeyler istiyordu cümlelerinde tekrar, yine, ikide bir sözcükleri birer yineleme zarfıdır değerli arkadaşlar. Geçelim bir diğer özelliğimize. Arkadaşlar, fiile olasılık anlamı kazandıran belki, herhalde gibi sözcükler yine cümlede olasılık zarfı olarak görev yapar.
Belki yarın, belki de yarından sonra gelir. Herhalde bizi hiç dinlemedin ifadelerinde belki, belki de, herhalde gibi sözcükler birer olasılık zarfıdır ve cümleye zaten olasılık anlamı kazandırırlar. Bir diğer özelliğimiz fiili zaman ve nicelik yönünden sınırlayan artık, ancak, yalnız sözcükleri sınırlama zarfı adını alır. Artık bu işlerle uğraşmıyorum. Bu işi ancak on gün sonra bitirebilirim. Beni yalnız o aradı, o anladı. Arkadaşlar, bu ifadelerde de artık, ancak, yalnız kelimeleri birer sınırlama zarfıdır. Ancak buraya, burada şuna dikkat etmek gerekir. Ancak ve yalnız kelimeleri e, bazen bağlaç olarak da kullanılabilir. Yani ancak ve yalnız kelimeleri ama sözcüğünün yerine kullanılmışsa bağlaç olarak görev yapar. Buna dikkat etmek gerekir. Gelelim son özelliğimize arkadaşlar. Son özelliğimiz de şu. Genellikle bir soruya karşılık olarak kullanılan evet, hayır gibi sözcükler onaylama zarfını adını alır. Genellikle kısa e, cevaplar olarak, e, sorulara kısa cevaplar olarak kullanılır bunlar. Benimle gelir misin? Evet. Bu sınava sen de girecek misin? Hayır gibi cümlelerde evet veya hayır gibi cevaplar birer onaylama zarfı olarak ifade edilmektedir değerli arkadaşlar. Konumuzu burada bitirdik. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Hepinize kolay gelsin. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere gençler.